Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar şu anda Adosu ve Kumsal okuldalar. Ama Kumsal için özellikle çok uzun zamandır 15 gündür beklediğim bir kargo vardı. O kargo geldi. Hepinizin internetten, sosyal medyadan duyduğunuz bir alışveriş sitesi açıldı son zamanlarda. Ben de etrafta görüyorum. Herkes sürekli alışveriş yapıyor ve o siteden ben de alışveriş yapmak istedim. Tabi yurt dışı olduğu için acaba kaç günde gelir? Ama bizim kargomuz 15-16 günde geldi. Hafta sonuna girdi araya. İnanın Kumsal her gün okul çıkışı anne kargom geldi mi, anne kargom geldi mi? Aslında ben biraz ilk alışverişimi denemek için bu şekilde sipariş verdim. Denerken de Kumsal için bir şeyler sipariş verdim. Hem uygun fiyatlı olsun hem de acaba kargo gerçekten gelecek mi? Ta uzaklardan gelmeyecek mi diye merak ediyordum. Arkadaşlar gerçekten internetten baktığım kadar arkadaşlar dediği kadar da varmış. Çok kısa sürede geldi ve bence Türkiye'deki fiyatlarıyla oradan gelen fiyatlar çok farklı. Ya inanamıyorum. Çarşıda Kumsal'ın istediği bir çanta mesela çarşıda 350-400 lira. Bizim aldığımız yerde 200 liraya falan vergisiyle 200 liraya geliyor. Arkadaşlar hadi gelin, ben de çok sabırsızlanıyorum. Aldığımız ürünleri açalım. Bu arada kendime sadece bir şey aldım. Diğer hepsini Kumsal için aldım. Sakın ha sakın Seda abla, bakın tırnak içinde söylüyorum. Adosya neden bir şey almadın, neden Kumsal'ı aldın demeyin. O anda kromili ürünler gördüm ve Kumsal çok sever. Hem uygun fiyatlı olduğu için Kumsal'ı aldım. Tabii ki bu alışverişimden memnun kalırsam, içeridekiler kaliteli güzel ürünlerse Ados'un da istediği birkaç şey var. Onlara da sipariş vereceğim. Hızlıca hemen kargo açılımına geçelim. Geçenlerde Şok Market'e gelen bir ışıklı lamba vardı. Ben çok yerde aradım. Fiyatı da 250 lira falandı. Diğer mağazalarda falan fiyatlar çok yüksekti. 550, 600, 700, 800 liraya bile vardı. Ama ben Şok Market'te indirime geldiği için oradan baktım. Onu bulamadım. Yani kaç tane Şok Market gezdiysem bulamadım. Neyse ki burada da görmüştüm. Ondan kendime bir tane sipariş verdim. Tabii ki sizin en çok dikkatinizi çekecek şey benim aldığım, kendim aldığım ürün değil ama arkadaşlar inanın çok güzel, çok tatlı şeyler aldım. Hemen önce şuna bakıyorum. Ben de sizinle beraber ilk kez açacağım. Gerçekten kalitesini çok merak ediyorum. Dediğim gibi diğer alan arkadaşlardan araştırdım. Ya güzel aslında. Ben bunu balkonum için almıştım. 200 küsüre mi aldım? 260 liraya mı aldım? Öyle bir şey. Büyük ihtimalle şu anda yanmıyorsa kendiliğinden şarj ediliyor. 3 kademeli ışıkları var diye biliyorum. Aynen burada şarj kablosu var. Bence rengi tabii ki de Benim gold sevdiğimi zaten biliyorsunuz. Rengi de çok güzel. Bu arada bu birinci. Birinci ürüne 10 üzerinden kaç puan veriyorsunuz? Muhakkak ki yorumlara yazın. 260 lira falan o civarlarda bir şeydi fiyatı. Fiyatı nasıl sizce? Lütfen yorumlara yazın. Hemen şunu şuraya bırakıyorum. Bu birinci 10 tane ürün aldım arkadaşlar. Hemen sıra geliyor ikinci ürüne. Bakalım ne çıkacak. Şöyle küçük bir paket var. Ya Kumsal inanın bunlara çok mutlu olacak. Fiyatlar uygundu. Ama çok tatlı şeyler. Şuna bakar mısınız? Bu nedir biliyor musunuz? Hemen açıyorum. Bu bir silgi. Ama çok minnoş bir silgi. Şöyle maket bıçağı gibi açtım ama kapatamıyorum. Neyse kapatırım sonra. Böyle basmalı galiba. Tek tek böyle sildikçe küçülecek. Kumsal bunu çok beğenecek. Bunu da size gösteriyorum. Bu silgiye 10 üzerinden kaç puan veriyorsunuz? Ya fiyatı 20-30 TL arasıydı ama tam hatırlamıyorum. Arkadaşlar inanın çarşıda bu kromili ürünler çok pahalı. Yani bence bunun da fiyatı çok uygundu. Taktım. Kumsal geldiği zaman mutlu olacak eminim. Hemen geçelim ikinci, üçüncü ürünümüze. Ve bu da şöyle bir kromili not defteri. Bunun fiyatı da çok uygundu. Yani bunlar hep böyle 20 liralık falan ürünler. Yani 20 liradan fazla değil. En fazla 25-30 liradır. Tam net fiyatını hatırlamıyorum. Şuna bakar mısınız? Bu arada kokuluymuş. Biz küçükken vardı bu kokulu defterlerden. Şuna bakın. Çok tatlı değil mi ya? Kumsal bunu çok beğenecek. Bu iki, üçüncü. Yani Kumsal için aldığım ikinci. 10 tane ürün var arkadaşlar. Hemen burada bir tane kromili kalem var. Yalnız bu kalem beyaz bir şey. Beyaz gözüküyor. Değişik. Acaba tükenmez? Evet, bu tükenmez kalem arkadaşlar ama ucu beyaz. Acaba böyle silmek için mi? Hemen bu klasik kalem olduğu için bunu geçiyorum. Ve burada kromili Crocs'lar için, terlikler için süsler var. Bunun da kaç taneydi bunun? 50 liraya almıştım bunu. 1, şöyle göstereyim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tam 10 tane kromili terlik süsü. Bunu da 50 liraya mı almıştım? Öyle bir şeydi. Yani şahsen bizim her zaman aldığımız yerde 15-20 lira tanesi. Fiyatı çok uygundu. Ve burada bu kadar çok kromili model bulamazdık. Kumsal bunu da çok sevinecek. Diğer ürüne geçiyorum.
Ya bu var ya bu. Bunun fiyatı gerçekten çok uygundu. 226 mıydı? 246 mıydı? Öyle bir şeydi. Bunu en son açacağım. Bunu gördüğünüz zaman herkes bunu nereden aldın Seda abla, ben de aynısından istiyorum diyecek. Ve gelelim şu kalem kutusuna. Arkadaşlar internetten araştırdım. 700-800 civarı. Benim aldığım fiyatı duyunca şok olacaksınız. Peki şunun güzelliği, kalitesi mükemmel. Ben bunu 87 liraya aldım. Açıyorum sizinle birlikte kalitesini kontrol etmek için. Şöyle bir kalem kutusu, gerçekten fiyata performans mükemmel. Kumsal çok şanslısın. Hemen bunu da tekrar paketine koyuyorum. Okul çıkışına mı götürsem acaba? Kumsal bunları görünce nasıl sevinecek? Ve Kumsal'ın uzun zamandır çarşıda görüp hayır kızım o çok pahalı, çok gereksiz dediğim çantayı size gösteriyorum. Ama arkadaşlar gerçekten öyle değil mi yani? Ne gerek var ki bunu o kadar çok pahalıya almaya? Ben bunu 150 lira civarında aldım. Şuna bakar mısınız? Çok tatlı, yumuş yumuş. Kumsal çok seviyor. Şöyle kolumuza takalım. Çok güzeller ya. Şöyle fermuarını da açıyorum. Aa, içerisinde herhangi bir şey yok. Çantanın kendiliğinden çok yumuş. Ya Kumsal buna bayılacak. Artık böyle havalı havalı takar, gezer. Buna 10 üzerinden kaç puan veriyorsunuz? Bu da işte 150 lira falan diye tam net hatırlamıyorum bunu da. Diğer ürüne geçelim. İçeride iki tane ürün kaldı arkadaşlar. Hemen size bunu da göstermek istiyorum. Basmatikli, bu da silgi. Şöyle yakından göstereyim. İçerisinde 3 tane silgi var. Biri içinde, 2 tanesi yedek. Arkadaşlar bu da kromili. Çok tatlı değil mi? Peki buna 10 üzerinden kaç puan veriyorsunuz? Bu da 22 lira falandı. Benim için fiyatları da önemli. Hadi bakalım son olarak şöyle bir şey var. Hemen bunu da açıp sizlere göstermek istiyorum. Kumsal bunu çok beğenecek. Kromili çorap. Ya okulda eteğinin altına, şortun altına bu çorap nasıl da güzel olur. Şöyle sizlere göstereyim. Nasıl güzel değil mi arkadaşlar? Bunu da hemen tekrar paketliyorum. Ben bu videonun altına sizlerden fiyat konusunda yorum bekliyorum. Eğer ki sormak istediğiniz ürünlerin fiyatlarını ben alışveriş yaptığım yerden bakar sizlere yazarım. Tam net çünkü hatırlamıyorum yani ama çok yüksek fiyatlarda değildi.
Bunu da bırakıyorum ve geldik arkadaşlar son olarak şuna. Bunu Kumsal bayılıyor ve son zamanlarda tüm öğrencilerin elinde şu çok meşhur markanın hep böyle ellerinde termoslarıyla geziyorlar. Bu neyli sizce? Hadi şu anda videoyu durdurun. Bunun neyle olduğunu <laughs> yorumlara yazın. Gerçi daha önceden söylemiş de olabilirim. Evet arkadaşlar, belki aranızda bilenler, beni dikkatlice dinlediyseniz bilenler vardır. Bu da Kuromili ve size bunu açıyorum. Ya bu çok güzel gerçekten. Yani ben de sizin yaşlarınızda olsaydım, ben de okula giderken bunu bu şekilde elimde tutup gitmek isterdim. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Şöyle bir pipeti var. Şuradan açılıyor galiba. Böyle çevirerek açıyorsunuz. Hemen pipetini de içerisine takacağım. İçeceğiniz meşrubatları böyle havalı havalı elinizde gezebilirsiniz. Eminim ki Kumsal yarın okula giderken suyunu bunda götürmek isteyecek. Hemen size içerisini de göstermek istiyorum. Arkadaşlar kalitesi güzele benziyor. Tabii ben bunu kullandıkça anlayacağım ne kadar kaliteli değil diye. Fiyatını demiş miydim ya? 230 muydu, 240 mıydı? En fazla 250'dir diye hatırlıyorum. Ama ağırlığı da iyi, metal. Şöyle göstereyim. Yalnız çok şık değil mi? Çok tatlı değil mi? Aranızdaki Kuromi sevenler şu anda çıldırıyorsunuz, farkındayım. Yani biz de Kuromi, Kumsal da Kuromi'yi çok seviyor. Bence şu yeni açılan internet sitesi bayağı bir iyiymiş. Fiyatlarını ben beğendim. Ama tabii ki ürünleri kullandıkça anlayacağım kalitesini. Hemen şunu da şu şekilde tekrar şöyle poşetine koyuyorum. Kumsal'a akşam okul çıkışı büyük bir sürpriz yapmayı düşünüyorum. Arkadaşlar, canlarım benim, hepinizi çok seviyorum. Dediğim gibi bu ürünlerle ilgili bir şeyler sormak isterseniz hatırladığım kadarıyla, olmadı alışveriş yaptığım yere bakarım. Sizlere fikirlerimi söylerim. Kesinlikle bu bir reklam değildir. Kendi paramla aldım. Videomu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Yorumlarda sizleri bekliyorum. Bu arada videomu beğenmeyi unutmayın. O güzel parmakçıklarınız aşağıdaki like butonuna gitsin arkadaşlar. Öpüyorum sizi. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.